Evet.
Kapitalist değilim, liberalist değilim. Ben bunu sevmiyorum bu ikisini.
Hı hı.
Çünkü ikisi de vahşidir.
Evet.
İkisi de işçi haklarını ve sosyal adaleti bozarlar.
Hı hı.
Ben onların ikisi de sevmiyorum. Peygamberimiz nasıldı? Ben oyum. Peki nasıldı Peygamberimiz? Diyorum ya, borçlu vefat etti.
Evet.
Borçlu terhil oldu. Yani öbür dünyaya gitti.
Hı hı.
Peygamberimiz böyle biri.
Evet.
Borçlu biri. Neden? Devletçiydi.
Devletçi.
Hani altı oku yoktu ama altı oku anlatmış gibiydi.
Hı hı.
Ha, altı ok derken şimdiki CHP ile alakam yok.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Benden ümidi kessin CHP. Ben Atatürk'ün kurduğu partiden söz ediyorum.
Evet.
Değiştirilenlerden söz etmiyorum. Demek ki benim yolum, benim sevdiğim yol devletçilik yolu. Devletçilik nedir? Devletin sahip çıktığı, hele Kuşadalılar çok iyi bilirler. Nazilli'ye, Aydın Tekstil'e fabrikalar kurup sonra da Atatürk'ün burayı Aydın'a bağlayıp Kuşadası'nı, daha sonra da Nazilli sitesini benim işçilerim, benim memurlarım gelip burada tatil yapacak diye kurduğunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Nazilli sitesini Kuşadası'na hediye eden insanın Atatürk olduğunu biliyorsunuz değil mi? Aydın'ın tekstilci olmasının nedeni olan o ünlü birçok fabrikayı kuranın Atatürk olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha bilmiyorsanız Kuşadalılar bu kaçırmış olmayın yani. Benden öğrenmiş olun bunları bilmiyorsanız eğer.
Evet.
Atatürk Nazilli sitesini işçilerin hakları için kurdu. Yoksa kapitalist beyefendilerin, vahşi kapitalistlerin, hatta bu liboş dediğimiz bomboş liboşlar,
Hı hı.
her çağın adamları, her hükümetin adamları, her türlü kıvıran dansözlerden değiliz biz. Dik dururuz biz. Atatürk gibi dik dururuz. Hiç taviz vermedi Atatürk. Hiçbir konuda taviz vermedi. Ve benim yolum Atatürk'ün seçtiği devletçilik yoludur. Milliyetçilik o bende. Devletçilik o bende. Laiklik o bende. Ben burada dini anlatıyorum değil mi? Ama laik olarak anlatıyorum. Herhangi bir tarikatı, herhangi bir şeyi, şeyhi, meyhi size adresliyor muyum? Hayır. Benim kılavuzum Allah.
Evet.
Başka şeyhim yok benim. Ben de kimsenin şeyhi değilim.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Bu biat kültüründen kurtulalım. Beni sevin fikirlerinden dolayı. Ama lütfen tapmayın. Yani böyle bir şey zaten kabul edemem ben. Bu kadar saçmalamaya sakın varmayın. Yani yarın öbür gün ben öldüğüm zaman Hazret mazret falan diye arkamda bir kulp takmayın. İşte erenlerde de mucize adamdı. Geçin bunları. Bir ayağım zaten çukurda. Öleceğiz gideceğiz sonra Beni sevenler göklere çıkaracak, sevmeyenler yere batıracak. Batsın bu dünya.
Evet.
Böyle bir şey kabul edemiyorum. Demek ki benim yolumda Atatürk'ün laikliği var. Atatürk'ün devletçiliği var. Bütün fabrikaları sattınız. Ne olacak şimdi? Üretim sıfır. Şeker yok. Amerika'dan mısır şurubu geliyor değil mi? Kanserojen. Ha, afiyet olsun.
Kanserojen o da.
40 yaşını göremez insanlar artık. Mısır da geldikten sonra mısır şurubu. Ne oldu benim pancarıma?
Evet, ne yazık ki.
Dünyanın en sağlam bitkisi. Şeker kamışı. Ne oldu bunlara? Bunlar nereye gitti? İşte bu. Şeker fabrikaları gider, mısır şurubu fabrikaları gelir. Amerika'nın telkiniyle, çünkü Mısır'ın kaynağı Amerika'dır. Kızılderililer zamanında keşfedilmiştir oraya gidenler. Mısır diye denen bir bitki bulmuşlardır. Domates, patates, mısır, bunlar tütün Amerikalılara özgüdür.
Hı hı.
Oraya gidenler bulmuşlardır.
Evet.
Kızılderililerden keşfetmişlerdir, alıp getirmişlerdir.
Evet.
Şimdi dostlar, laik oluruz. Laik olmak zorundasınız. Allah'la aranıza kimseyi sokmayın. Allah'la aranıza kimseyi sokmayın. Sakın ha. Ona buna tevessül etmeyin, tenezzül etmeyin. Benim Allah'la işimi görsene falan yapmayın. Böyle bir şey yok. Bu çok önemli. Laik olmak çok önemli. Laik olmazsanız vicdanınız hür olmaz. Hak hukuk da bilemezsiniz. Her şeye dini sokarsınız laik olmazsanız. Her şeye. Senin bu karnın başı açık, senin kapalı falan. Laiklik bunların hepsini yok etmiştir. Herkes kendi hayatını yaşasın, kimse kimseye karışmasın demiştir laik sistem. Atatürk'ün diğer sistemi devletçilik, bizim, hatırlıyor musunuz öğretmenlerimizi, memurlarımızı, şimdiki paçozlardan, ağır konuşuyorum, şimdiki paçozlardan beyefendilerdi, hanımefendilerdi.
Evet.